Gel.
Cengiz Bey, istediğiniz pazarlama raporlarını getirdim.
Bir dakika.
Bir şey mi eksik?
Yok. Ben başka bir şey söyleyecektim. Geçen akşam lansmanda olanlar için kusura bakma. Ben seni birine benzettim.
Önemli değil.
Ne yaparsın? Bizim yaşlarda böyle şeyler oluyor. Siz gençler gibi sağlıklı düşünemiyoruz. Babandan bilirsin. Bir şey mi oldu?
Ben gidebilir miyim?
Ben seni üzdüm galiba. Babanla ilgili yanlış bir şey mi söyledim?
Benim babam yok.
Ya, vefat mı etti? Başın sağ olsun.
Gidebilir miyim şimdi?
Tabii.